Ula'nın köprü başı, üzümü bağı bahçesi, Alparslan'ın dibek taşı, Alparslan'ın dibek taşı. Ne güzelsin canım Ula, ne şirinsin canım Ula. Ula'nın ayaz kıyısı, Alicine verir sırtını. Yedi delikli mağarası, yedi delikli mağarası. Ne güzelsin güzel Ulam, çok şirinsin güzel Ulam. Ula'nın demir taşı, Melek Hanım'ın konağı. Pek meşhurdur sarımsağı, pek meşhurdur sarımsağı. Ne güzelsin doğal Ulam, çok güzelsin doğal Ulam. Ev yaparsan tuğladan, kız alırsan Muğla'dan. Yazın gel geç Ula'dan, yazın gel geç Ula'dan. Ne serindir güzel Ula, çok serindir güzel Ula.
Marmaris'in çam balına, Milas'ımın halısına, Gökova'nın balına, Gökova'nın balına, hep kardeştir güzel Ula, hep kardeştir güzel Ula.
Ula Ali Koçman Meslek Yüksekokulu'nun ilçemize sosyoekonomik büyük faydaları olmaktadır. Bu tartışılmaz bir gerçek. Ben emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Ancak her ilçede yüksekokul var. Önemli olan fakülte alabilmek. Fakülte almak için de senatomuzun değerli üyelerinden desteklerini bekliyoruz. Bu komşuluğun bir sırtın, dağın iki yakasında bulunuyoruz üniversiteyle. Sırt sırtayız. Bu komşuluk, coğrafi komşuluğun getirdiği iyi niyeti ve vefayı göstermelerini bekliyorum.
Ülkemizin çeşitli yörelerinden ilçemize gelerek eğitim ve öğretimlerini sürdüren öğrenciler mutlaka kendi kültür ve yaşam tarzlarını da buraya getirmekte. Gerek kendi kültür ve yaşam tarzlarını ilçemiz insanına aktardıkları gibi Ula'nın kültür ve yaşam tarzlarını da kendileri almaktalar ve böylece bir etkileşim sağlanmaktadır.
Bunun yanı sıra öğrencilerimizin mutlaka Ula ekonomisine katkıları büyüktür. Son yıllarda açılan iki bölümle birlikte ilçe merkezinde bir hayli canlılık sağlandığı gözlenmiş. Belediye olarak üniversitemize, yüksekokulumuza her türlü desteği vermeye hazırız.
Ula Ali Koçman Meslek Yüksekokulu ilçemize gerekse eğitim gerekse kültürel açıdan öncülük yapmaktadır. Öğrencilerin Ula'ya çok şey kazandırdığını düşünüyorum. Ancak bizler daha fazla öğrenciye ev sahipliği yapmak istiyoruz. Bunun için tüm Ula halkı ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Yüksekokulumuzun Ula'mıza büyük katkıları vardır. Maddi manevi olumlu sonuçlar olmaktadır.
Yüksekokulumuzun Ula ilçesi için faydalı olduğunu düşünüyorum. Hocaları olsun, öğrencileri olsun ilçemize hareket getirmektedir.
Yüksekokulumuzun ilçemize katkıları çoktur. Ancak buraya bir fakülte istiyoruz.
Ulamızda yüksekokulumuzun tüm esnaflarımıza maddi ve manevi, aynı zamanda kültürel olarak katkıları bulunmaktadır.
Yüksekokulumuzun ilçemiz için bir şans olduğunu düşünüyorum. Farklı insanlar tanıyoruz, dostluklar kuruyoruz.
Yüksekokulumuzun ilçemize katkıları çoktur. Ancak daha çok okullar açılmasını istiyoruz.
Yüksekokulun ilçemize çok önemli katkıları bulunmaktadır. Öğrenciler Ula'ya hareket getirmektedir.
Yüksekokulumuz ilçemiz kültürünün artmasına yardımcı olmaktadır. Daha fazla öğrenciler istiyoruz.
Okulumuzdan ve hocalarımızdan çok memnunuz. Gerek eğitim gerekse sosyal faaliyetler açısından aktif olan yüksekokulumuza çok teşekkür ederim.
Okulumuzun eğitim kalitesinin yüksek olduğunu ve arkadaşlıkların güzel, çok samimi olduğunu söyleyebilirim. Gelmek isteyen öğrenciler hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla okulumuza gelebilirler.
Okulumuzun öğrencileri olarak her şeyden çok memnunuz. Özellikle yöre halkı, esnafını ve Ula'yı çok seviyoruz.